Şanlıurfa esnafı ile bir araya gelen Adalet Bakanı Bekir Bozdağ talep ve önerileri dinledi. Esnafa hitap eden Bakan Bozdağ, sorunların çözümü ve daha iyi bir konuma gelmek için elinden gelen tüm gayretleri göstereceklerini söyledi.
Adalet Bakanı ve AK Parti adayı Bekir Bozdağ ile AK Parti Milletvekili adayı Emin Önen, Şanlıurfa esnafı ile dördüncü kez bir araya geldi. Bakan Bozdağ'ın esnafla buluşmasına AK Parti İl Başkanı Ali Delioğlu, Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül ve ilçe başkanları eşlik etti. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, Peygamberler şehri Şanlıurfa gibi bir şehre hizmet edecek olmanın kendisi için gurur kaynağı olacağını belirterek sorunların çözümü için elinden gelen gayreti göstereceklerini ifade etti.
Allah nasip ederse geceyi gündüze katarak Şanlıurfa'mıza bugüne kadar kazandırılmış eserlerin yanına yeni eserleri koyarak Şanlıurfa'mızı bulunduğu yerden daha ileri noktalara taşımak için gayret edeceğiz. Taşımak için gece gündüz çalışacağız.
AK Parti adayı Emin Önen, memleket hasret ve özleminin gittiği her yerde, aldığı her görevde kendisiyle geldiğinin altını çizerek destek istedi.
Ata yurdu, baba ocağı, memleketimin hasreti ve özlemi gittiğim her yerde, aldığım her görevde benimle birlikte oldu. Zaman oldu meclise gönderdiniz, vekil oldum. Zaman oldu Çin'e gönderdiniz, büyükelçi oldum. Zaman geldi geri döndüm, yeniden vekil adayınız oldum. Memleketime, ülkeme, her nerede bana ihtiyaç duyuluyorsa orada olup hizmet etmek benim için iftihar vesilesi her zaman.
Esnafın talep ve önerilerini dinleyen bakan, milletvekili adayları ve belediye başkanları sorunların çözümüne söz verdiler.